Nurabat köyü, akşam güneşinin sıcak parıltısı altında sessizce dinleniyordu. Dar çamur sokakları ve küçük tuğla evleri toprak ve sadelik kokusunu taşıyordu. Köyün kalbinde, akça boyalı duvarları yaşlılıktan çatlamış, yeşil kubbesi ise yakınlarda yaşayan her ruh için bir inanç sembolü olan eski bir cami duruyordu. Ama son zamanlarda bir şeyler eksik hissediliyordu. Müezzinin her zaman inananları namaza çağıran ses, sessizliğe bürünmüştü. Caminin yaşlı müezzini Hacı Abdülkerim, ciddi şekilde hastalanmıştı. Bir zamanlar şafakta ve alacakaranlıkta tarlalarda yankılanan güçlü sesi, şimdi fısıltıdan ibaretti. O olmadan ezan eksik gibiydi ve sessizlik köyü bir huzursuzlukla sarmıştı. Köylüler bir akşam caminin dışında toplandılar, aralarında fısıldaşıyorlardı. Çocuklar yakında oynuyordu ama kahkahaları bile daha yumuşak geliyordu. Sanki kutsal mekanın üzerinde asılı duran sessizliğe saygı duyuyorlardı. Erkekler ve kadınlar endişeli bakışlar değiş tokuş ediyorlardı. Bazıları öne çıkıp ezan okumayı gönüllü oldu ama sesleri, Hacı Abdülkerim'in çağrısında taşıdığı gücü, saflığı ve duyguyu barındırmıyordu. Özellikle bir akşam, gölgeler uzadığında ve güneş ufukta kaybolduğunda, köylüler bir kez daha bekledi. Akşam namazının vaktinin geldiğini biliyorlardı ama cami hala sessizdi. İnsanlar huzursuzlaştı. Aniden havaya melodik, güçlü bir ses yükseldi. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Köylüler dona kaldı. Gözleri fal taşı gibi açıldı. Ses netti, saf ve daha önce duydukları hiçbir şeye benzemiyordu. Bir erkeğin sesi değildi, bir çocuğun da ama uhrevi, mucizevi bir şeydi. İnanmazca başlarını çevirdiler ve gördükleri şey kalplerini titretti. Caminin minaresinde küçük beyaz bir kedi duruyordu, gözleri sönmekte olan ışıkta mücevherler gibi parlıyordu. Ağzı hareket etti ve ondan ezanın kelimeleri geldi. Yıllardır caminin etrafında sessizce dolaşan, nazik köylülerin verdiği artıkları yiyen hayvanın ta kendisi, şimdi dikilip, sanki cennetten geliyormuş gibi bir sesle namaz çağrısını yapıyordu. Köylüler dizlerinin üzerine çöktü, gözyaşları yüzlerinden akıyordu. Nurabad'a musallat olan sessizlik, bir insan tarafından değil, Allah'ın bir yaratığı tarafından bozulmuştu, onun çağrısını hiçbir insan yapamazken iletmek için seçilmişti. Çağrı tarlalarda yankılandı ve her kalbe dokundu, onlara Allah'ın gücünün sınırının olmadığını ve mucizelerinin en beklenmedik anlarda ortaya çıktığını hatırlattı. Ve o gece cami yine doldu. Sadece insanlarla değil, aynı zamanda huşu, inanç ve Allah'ın işaretlerini en şaşırtıcı şekillerde seçtiğine dair sarsılmaz bir hatırlatmayla doldu. Nurabat halkı o gece uyuyamadı. Beyaz kedinin mucizevi ezanı, zihinlerinde rüzgarda taşınan bir şarkı gibi yankılandı. Yaşlı adamlar, torunlarına Allah'ın gücü hakkında fısıldadı, kadınlar gözyaşlarını sildi ve çocuklar, ebeveynlerine aynı soruyu tekrar tekrar sordu. Bir kedi gerçekten ezan okuyabilir mi?
Caminin kendisi de dönüşmüş gibiydi. Bir zamanlar sessizce durduğu yerde, şimdi sanki ilahi bir ışık eski taşlarına dokunmuş gibi tuhaf bir parlaklıkla ışıldıyordu. Bazı köylüler kedinin durduğu minarenin etrafında solgun bir ışıltı gördüklerine yemin etti, diğerleri ise avluda gül kokusu duyduklarını söyledi. Caminin içinde yaşlılar imamla toplandı. O, yıllardır topluma hizmet eden bilge bir adam olan Molla Reşit'ti. Yüzü solgundu ama hayretle doluydu. "Kardeşlerim," dedi yumuşakça, "bu gece bir işaret gördük. İnsanın sesi sustuğunda, Allah bize sesinin asla susturulamayacağını hatırlatmak için yaratıklarından birini gönderdi. Bunu sıradan bir şey sanmayın. Bu bir mucize." İnsanlar başını salladı, yüzlerinden gözyaşları akıyordu. Bazıları hala titriyordu, gördüklerine inanamıyorlardı. Bu arada, avluda, kedi sanki hiçbir şey olmamış gibi sessizce patilerini yaladı ve cami kapısının yanına kıvrıldı. Ona göre, bu nefes almak kadar sıradandı. O, hep oradaydı, görünmeyen, göz ardı edilen bir varlıktı. Ta ki bu geceye kadar Allah onu elçisi olarak seçti. Çocuklar onun etrafında toplandı ama hiçbiri ona dokunmaya cesaret edemedi. Ona sanki kutsallıkla sarılmış gibi bir saygıyla baktılar. Yaşlı bir kadın fısıldadı. Bu sıradan bir kedi değil. O, Allah tarafından seçilmiş. Gece derinleştikçe köylüler camide birlikte kalmaya karar verdiler. Gece boyunca uzun uzun namaz kıldılar, şükrettiler, Kur'an okudular ve Allah'ın büyüklüğüne ağladılar. Sesleri bir ağızdan yükseldi, camiyi daha önce kimsenin hissetmediği bir enerjiyle doldurdu. Bir köşede, hasta müezzinin oğlu olan genç Ahmet, sessizce namaz kıldı. Kalbi hem keder, hem de hayretle sızlıyordu. Babasının ezanına hep hayran kalmıştı, bir gün kendisinin ezan okumasını hayal ediyordu. Ama sesi zayıftı ve babasının gücüne asla ulaşamayacağından korkuyordu. Ancak bu geceki mucize içinde bir şeyi uyandırmıştı. Kedinin ezan okumasını izlemek, ona Allah'ın en zayıf olana bile güç verebileceğini ve en düşüğü en yükseğe çıkarabileceğini hatırlatmıştı. Şafak sökerken, köyün üzerine bir kez daha bir sessizlik çöktü. Kedi sabah ezanı için minareye geri dönecek miydi? Yoksa mucize sona mı ermişti? İnsanlar, saygıyla nefeslerini tutarak, sabah namazının ilk ışığını beklediler. Nurabat köyü, gün doğumundan önce uyandı. Ufukta solgun mavi bir ışık yayıldı ve tarlalarda serin bir esinti esti. Ancak köylülerin kalpleri sakin değildi. Hem umut hem de korkuyla atıyordu. Erkekler, kadınlar ve çocuklar caminin dışında toplandı, gözleri minareye dikilmişti. Sessizlik içinde beklediler, her kulak sabah ezanının ilk sesini yakalamak için gerilmişti. Kedi geri dönecek miydi? Mucize tekrar gerçekleşecek miydi? Yoksa sadece bir gece kalplerini sarsmak için gönderilmiş tek bir işaret miydi? Hava hareketsizleşti. Köylüler sadece yaprakların hışırtısını ve uyanan kuşların yumuşak cıvıltısını duyabiliyordu. Sonra şafağın ilk ışınları karanlığı deldiğinde güçlü bir ses tekrar yankılandı.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ses açıkça tanınıyordu. Önceki geceden gelen aynı ilahi sesti. Başlar kalktı, gözler doldu ve bir kez daha köylüler, şafakın yumuşak ışığında zarifçe minarenin üzerinde duran küçük beyaz kediyi gördü. Vücudu hafifçe parlıyordu ve ağzı ezanın kutsal kelimeleriyle hareket ediyordu. Bu sefer etki daha da büyüktü. Köylüler huşu içinde yere kapandılar, alınları toprağa değiyordu. Bazıları açıkça ağladı, hıçkırıkları ezanla birlikte yankılanıyordu. Diğerleri, dudaklarının titremesini kontrol edemeden, "Sübhanallah, Sübhanallah" diye fısıldadı. Caminin içinde Ahmet dinlerken kalbi küt küt atıyordu. İçinde derin bir şey kıpırdayıverdi. Babasının ezanını her gün dinleyerek büyümüştü, ancak bu kadar kalbi sarsan bir şey duymamıştı. Göğsü sıkıştı, ancak bununla birlikte tuhaf bir güç geldi. Sanki mucize doğrudan ona konuşuyordu. Ezan sona erdiğinde köylüler namaz kılmak için ayağa kalktı. Safları düzenli bir şekilde oluştu ve imamı takip ederken sesleri bir ağızdan yükseldi. Ama herkesin gözleri, minareden sessizce inen ve tekrar cami kapısının yanında oturan, mütevazı ve sessiz kediye takılıp kalmıştı. Namazdan sonra Molla Reşit insanlara döndü ve şöyle dedi. Bu bir rüya değil, bir hile de değil. Bu, Allah'ın onun adının her zaman yüceltileceğine dair bir hatırlatmasıdır, hiçbir insan sesi bunu yapamasa bile. Ama belki bu işaret aynı zamanda bizim için de bir çağrıdır. Sadece mucizelere bel bağlamak değil, ona hizmette kendimizin de yükselmesidir. Köylüler başlarını salladı, kalpleri dokunmuştu. Ama hepsi gizlice merak ediyordu. Allah neden bir kediyi seçmişti? Bu mucizenin arkasında ne gibi daha derin bir anlam vardı? Ahmet, genç gözlerinde yaşlarla caminin arkasında sessizce oturdu. İlk kez, göğsünde bir ateşin uyandığını hissetti. Sadece mucizelere tanık olmak değil, aynı zamanda ezanı kendisi taşıyacak kadar layık olma arzusu. Ve o sessiz anda, kedi caminin yanında kıvrılmışken, Ahmet kalbinde bir yemin etti. Ya Rabbi, eğer sen çağrını bir kedinin sesine yerleştirebiliyorsan, elbette onu bana da yerleştirebilirsin. Bana güç ver ve hayatımı senin ezanına adayacağım. Yemin yapılmıştı ama Ahmet bu vaadin ne kadar güçlü hale geleceğini ve kedinin mucizesinin Nurabat köyü için daha büyük bir hikayenin sadece başlangıcı olduğunu henüz bilmiyordu. Günler Nurabat'ta hızla geçti ancak kedinin mucizesi her kalpte hala taze bir şekilde yanıyordu. Toprağa sürülen her saban, ocakta karıştırılan her tencere, tozlu sokaklarda atılan her adım, beyaz kedinin mucizevi ezanının anısını taşıyordu.
Çocuklar artık onu şakacı bir şekilde kovalamıyordu. Bunun yerine, uzaktan onu takip ediyor, bu mübarek kedi diye fısıldıyorlardı. Kadınlar cami kapısına onun için yiyecek bırakıyor, erkekler ise yanından geçtiğinde saygıyla başlarını eğiyordu. Caminin kendisi artık sadece bir ibadet yeri değildi. O, Allah'ın yaşayan gücünün bir ışığı haline gelmişti. Ama mucizeden etkilenenler arasında, hasta müezzinin oğlu Ahmet kadar değişen kimse yoktu. Babası, Hacı Abdülkerim, evde sedirinde zayıf bir şekilde yatıyordu, bir zamanlar güçlü olan sesi hafif bir hırıltıya indirgenmişti. Ahmet, sabah namazından sonra onu ziyaret ettiğinde, babasının elini sıkıca tuttu ve fısıldadı, "Abba, ezan camiye geri döndü." Babası yorgun gözlerini açtı. "Evet oğlum," diye nefes aldı, "duydum. Allah evini boş bırakmadı." Ama Abba, Ahmet titreyen dudaklarıyla devam etti. Ya Allah bize en zayıf yaratıklarının bile onun çağrısını taşıyabileceğini gösteriyorsa? O zaman neden ben değil? Öğrenmek istiyorum Abba. Ezan okumak istiyorum. Yaşlı adamın cılız eli oğlunun elini sıktı. Ahmet, dedi yumuşakça, ezan sesin gücüyle ilgili değil, kalbin saflığı ile ilgili. Kalbin samimi ise, Allah sesine güç verir. O gece köydeki diğerleri hala kediye hayran kalırken Ahmet yolculuğuna başladı. Akşam namazından sonra camide tek başına durdu, kandiller çatlak duvarların üzerine gölgeler düşürüyordu. Kedi sessizce köşede oturuyordu, altın gözleri sanki onu anlamış gibi ona sabitlenmişti. Ahmet ellerini kulaklarına koydu ve okumaya çalıştı. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ama sesi çatladı. Titrek, zayıf ve düzensizdi. Kalbi battı ve gözleri doldu. Ya Rabbi, diye fısıldadı, ben bir hiçim. Ama beni senin çağrına layık kıl. Her gece, gizlice pratik yaparak geri döndü. Bazen sesi onu yarı yolda bıraktı. Bazen güçlendi. Ve her zaman, beyaz kedi oradaydı. Caminin gölgelerinden sessizce onu izliyordu. Bu arada köylüler alışılmadık bir şey fark etti. Kedi sadece hiçbir insan öne çıkmadığında ezan okuyordu. Biri ezanı denese bile, beceriksizce de olsa, kedi sessiz kalıyordu. Ama eğer sessizlik uzarsa, o kalkar, minareye tırmanır ve mucizevi sesinin Nurabad'da yankılanmasına izin verirdi. Molla Reşit insanları topladı ve dedi ki görmüyor musunuz? Bu mucize bizi yerimize geçirmek için değil, bize hatırlatmak için. Allah evini boş bırakmayacak ama bizim yükselmemizi, sorumluluk almamızı, onun adını taşımaya layık olmamızı istiyor. İnsanlar başını salladı ama birçoğu hala kedinin çağrısını sabırsızlıkla bekliyordu, harikadan vazgeçemiyordu. Sadece Ahmet gerçekten anlamış gibi görünüyordu. Her başarısız denemeyle, her titrek nefesle, kendisini daha büyük bir şeye hazırlıyordu. Mucizenin sadece köy için değil, aynı zamanda kendisine de bir mesaj olduğuna inanıyordu. Eğer kalbini arındırırsa, o da bir gün ezan okuyabilecekti.
Ve böylece, köy kediye hayran kalırken bir çocuğun gizli mücadelesi başladı. Yakında Allah'ın mucizesinin sadece minarede değil, aynı zamanda mütevazı bir insan kalbinin azminde de olduğunu ortaya çıkaracaktı. Günler Nurabad'da hızla geçti, ancak kedinin mucizesi her kalpte hala taze bir şekilde yanıyordu. Her namaz vakti bir beklentiyle doluydu. Köylüler tekrar ilahi ezanı duyacak mıydı, yoksa nihayet bir insan sesi onun yerini almak için yükselecek miydi? Bazen cesur genç adamlar çağrıyı denedi ama sesleri kararsız, titrek ve adanmışlık ağırlığından yoksundu. Her tökezlediklerinde veya tereddüt ettiklerinde, kedi minareye tırmanır ve mucize geri dönerdi. İnsanlar ağladı ve Sübhanallah diye fısıldadı. Ama Ahmet sessiz kaldı. Asla öne çıkmadı. Ancak kalbinin içindeki özlem ateşi her gün daha da güçleniyordu. Bir akşam, akşam namazı vakti yaklaşırken, İmam, Molla Reşit, caminin önünde durdu. Köylüler, her zamanki gibi ezanı bekleyerek avluyu doldurmuştu. Ancak imam, minareye veya erkek kalabalığına bakmadı. Bunun yerine, yumuşakça seslendi, Ahmet, Abdülkerim'in oğlu, gel öne. Ahmet dona kaldı. Kalbi acı verici bir şekilde gümbürdedi. Ben mi? Diye fısıldadı. Evet oğlum, dedi imam kararlı bir şekilde. Bu gece, ezanı sen okuyacaksın. Kalabalığın arasında bir mırıltı dalgası yayıldı. Bazıları şaşırdı, bazıları şüpheliydi. Ama sesi zayıf, diye fısıldadı bir yaşlı. Kedinin yerini nasıl alabilir ki? Ahmet öne doğru yürürken bacakları ağırlaştı. Babasının cılız yüzü gözlerinin önünden geçti, sözleri yankılandı. Ezan sesin gücüyle ilgili değil, kalbin saflığıyla ilgili. Küçük ellerini kulaklarına koydu. Dudakları titredi. Köyün sessizliği üzerine baskı yaptı. Herkes, hatta cami kapısında sessizce oturan, altın gözleri ona dikilmiş olan kedi bile bekliyordu. Derin bir nefesle Ahmet başladı. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Sesi çatladı. Bazı köylüler hayal kırıklığıyla gözlerini indirdi. Ama Ahmet durmadı. Kalbini her kelimeye itti, sesi titrek ama samimiyetle doluydu. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Tuhaf bir şey olmaya başladı. Sesi zayıf olmasına rağmen sanki taşıyordu. Köylüler daha yakına eğildi, dinliyordu. Mükemmel değildi ama dürüsttü. Ham, saf ve inançla doluydu. Hayye el Salah'a geldiğinde yanaklarından gözyaşları süzüldü. Vücudu sarsıldı ama sesi öncekinden daha güçlü yükseldi. Kalabalık, güçten değil, çocuğun çağrısının derin samimiyetinden etkilenerek sustu. Ahmet, La ilahe illallah ile bitirdiğinde bir duraklama oldu. Köylüler etrafına baktı. Uzun zamandır ilk kez kedi minareye tırmanmamıştı. Sessizce oturuyordu, Ahmet'i sanki onaylıyormuş gibi izliyordu. İmam gözyaşlarını sildi. Görüyor musunuz kardeşlerim? Allah bize, en zayıf sesin bile, inanç dolu bir kalp taşıdığında güçlü hale geldiğini gösterdi. Bu çocuğun çağrısı kabul edilmiştir.
İnsanlar yüksek sesle ağladı, bazıları Ahmet'e sarıldı, diğerleri ona şüphe duydukları için utançla başlarını eğdi. Ve Ahmet kendisi hala küçük hissetse de o anda bir şey fark etti. Kedinin mucizesi onu değiştirmek için değil, onu hazırlamak için gönderilmişti. O gece Ahmet eve döndü. Babası, ayağa kalkamayacak kadar zayıf, fısıldadı, "Sen miydin oğlum?" "Evet abba," diye yanıtladı Ahmet, babasının elini tutarak. "Ezan okudum." Yaşlı adamın yorgun yüzünde bir gülümseme yayıldı ve yanaklarından yaşlar süzüldü. "Elhamdülillah," diye fısıldadı. "Sesim gitmiş olabilir ama Allah bana onu devam ettirecek bir oğul verdi." Pencerenin dışında kedi ay ışığının altında sessizce oturdu, dikkatli gözleri parlıyordu. Sanki görevi neredeyse tamamlanmıştı. Çünkü mucize sadece bir köyü değil, aynı zamanda Allah'ın çağrısını geleceğe taşıyacak bir çocuğun sesini de uyandırmıştı. Günler haftalara dönüştü ve Nurabad'ın hikayesi köyün ötesine yayıldı. Geçen gezginler, hiçbir insan sesinin yapamadığında ezan okuyan mucizevi beyaz kedinin hikayesini duymak için durdu. Bazıları inanmadan geldi, diğerleri inançla, ama hepsi gördükleri ve duydukları karşısında kalpleri sarsılarak ayrıldı. Ama yavaş yavaş bir şeyler değişmeye başladı. Her geçen gün Ahmet'in sesi güçleniyordu. Her namazdan önce pratik yaptı, kalbini kutsal kelimelere döktü. Bir zamanlar ondan şüphelenen köylüler, şimdi onun ezanını duymak için hevesle toplandı. Sesi babasınınki gibi yüksek veya görkemli değildi, ancak her kulağa dokunan bir samimiyet taşıyordu ve her çağrıda Allah'ın onu güçlendirdiğini hissediyordu. Ve sonra her şeyin değiştiği o gece geldi. Akşam namazı vaktiydi. Köylüler, her zaman olduğu gibi, mucize kedinin mi yoksa genç çocuğun mu ezan okuyacağını görmek için sessizlik içinde toplandı. Ahmet öne çıktı, elleri titreyerek, kalbi gümbürdeyerek. Avuçlarını kulaklarına koydu, gözlerini kapattı ve başladı. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Bu sefer sesi titrememedi. Camide net ve kararlı bir şekilde yükseldi. Köylüler sırtlarında bir ürperti hissetti. Ses tonundaki samimiyet, kelimelerindeki adanmışlık, sanki ses sadece Ahmet'in değil, Allah'ın kendisinin mübarek kıldığı bir şeydi. Ezan bittiğinde cami uzun bir an için sessiz kaldı. Sonra imam, sesi duyguyla ağırlaşmış bir şekilde fısıldadı, mucize ona geçti. O gece tuhaf bir şey oldu. Namazlardan sonra hep cami kapısında oturan kedi, son bir kez minareye tırmandı. Gözleri ay ışığında parlayarak Nurabad'a baktı. Bir an için köylüler tekrar ezan okuyacağını düşündü. Ama bunun yerine görevi tamamlanmış gibi sessizce oturdu, yıldızlara baktı. Sonra bir ses çıkarmadan zarifçe aşağı atladı ve karanlığa doğru yürüdü. İnsanlar arkasından seslendi ama o geri dönmedi. Bazıları köyde, diğerleri tarlalarda aradı ama kedi bir daha asla görülmedi.
Köylüler ağladı, üzüntüden değil, huşudan. Artık anlamışlardı. Allah kediyi bir sessizlik anı için, inançlarını uyandırmak ve bir çocuğun kalbini hazırlamak için göndermişti. Ve çocuk hazır olduğunda, mucize sessizce kenara çekilmişti. O günden sonra Ahmet Nurabad'ın müezzini oldu. Verdiği her ezan, kedinin anısını taşıyordu ve okuduğu her kelimeyle köylüler bir zamanlar minarede mucizevi yaratığın sesinden duydukları aynı gücü ve saflığı hissediyordu. Yıllar sonra bile insanlar hala bu hikayeyi anlatıyordu. Namaz çağrısını yapan beyaz kediden ve kalpleri harekete geçirecek kadar güçlü bir sese sahip olan bir adam haline gelen çocuktan bahsediyorlardı. Nurabad'ın çocukları sadece ezanı değil, aynı zamanda taşıdığı dersi de dinleyerek büyüdü. Allah'ın gücünün sınırı yoktur. En zayıf olana bile güç verebilir. Çağrısını bir hayvanın boğazına veya bir çocuğun titrek sesine yerleştirebilir. Ve o seçtiğinde, ibadethanenin asla boş bırakılmayacağını dünyaya gösterir. Çünkü onun adı her zaman yüceltilecektir. Ve böylece Nurabad köyünde, ezanın her yankısı insanlara bir gerçeği hatırlattı. Mucize asla sadece kedide değildi. Mucize Allah'ın gücünde ve onun uyandırmayı seçtiği kalplerdeydi.